Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert, bu sizlerle Outlast'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel karşıladılar beni sağ olsunlar. Şu pilleri almayı tabii ki unutmuyoruz. Bir önceki bölüm sonunda bilerek almamıştım. İyi, artık pil sıkıntım pek yok. Şuradan gidilecek, o belli. Lan şey mi geliyor? Abi pil daha. Bu kadar pili yaslaması da iyi değil yalnız ha. Aşağı düşersek ölürüz. İlerle, ilerle, ilerle. Hop. Düşmek yok. Şu pil mi? Değil. Zaten şu an derdim pil değil. Aşağı düşersek ölürüz dedim ve aşağı düştük. Burada adam vardı ya. Kapı açılmıyor. Aha da pil. Ama çok pilim oldu lan. Ver kardeşim. He. Niyeyse çünkü düşmekten de çok korkmadım ha. Yerlere dikkat etmek gerekiyormuş demek ki. Burası ben gelince mi şey oldu? Ben hatırlamıyorum da bak. Ben burada bir montajda bakayım. Bayağı koşuşturmacalı bir bölüm olacak galiba. Burada ışık var. Bunu bir alalım. En sevdiğim şey ya. Sonra şöyle Pierce'ın günlüğünden alıntı. Kesikten nereden geldi sonra sonra hipnoterapiye dinleniliyormuş. Ona çok acı verdi. Doktorlar iyi niyetli. Bak, bak iyi niyetli.
Valla kardeşim şöyle söyleyeyim. Umarım bu gece iyi rüyalar görürüm dedin ama ben sana iyi rüya görmeyeceğinin garantisini şimdiden verebilirim yani. Yine gidecek yeri bulamadım. Ama sürekli bir çığlık var. Bu iki taraflı yer ve kesin koşturmaca geliyor. Burada nasıl pil olmaz ya? Makine var. Ben buradan mı geldim? Ben aynı yerde dönüp duruyorum şu an. Yok. Bir de oraya gideceğim ben. Ya ama ben buraya... Yalan. Buradan geldik. Ha, iki tarafta oraya çıkıyormuş. Ve kapıyı kapattı orada biri. Niye ben o kapıdan gitmeye çalışıyorum ya? Biri dediğim bizim çıplaklar. Yandık bu çıplaklarda. Galiba duydu. İçeride misin? Çıplak. Buraya geliyorlar. Buraya geliyorlar. Aşağı düştüm. Allah kahretsin. Ne güzel gelmiştim buraya kadar. Buradan zaten düşecek miyim şimdi ben? Ha, şuradan çıkış var. <clears throat> Buradan düşmeyeceğiz. Öyle saçma şey mi olur? Çıplaklardan çabuk kurtuldum ama. Yani umarım çabuk kurtuldum.
Oradan atlayacak mı ya? Kamera yok. Yapma ya. Ben şimdi buradan aşağı inecek miyim yani? İneceğim mi? Kapı açıldı çünkü bir de. Kamera biri geliyor galiba. Pili alsan ne olacak? Aldım pili. Çok karanlık. Işığı takip edeceğiz diye umuyorum. Lan! Küfürü o kadar zor tuttum ki. Burada bir yerde mi gidiyorum ben ama. Aklım çıktı ya. Hiç bu kadar korkmamıştım daha önce galiba. Oğlum buradan gidilir mi? Işık yok. Hem alsana şunu.
Allah belanızı versin. Allah belanızı. Çatlamış, kamera çatlamış. Geldiğim yerden geri çıkamaz mıyım? Bence çıkarım. E bu böyle olmaz ki ama bu kırık kırık. Ulan yoksa oyunun sonunda mı geldim ben? Buralar, buradan geri döneceğiz yani. Yolunu bul diyor da en iyi yol bildiğin yoldur diye düşündüm. Gerisin geri, geri koştum. Buradan. Aha da çıktım. O Peder Martin'in Allah bin belasını versin ya. Hoppa. Follow the blood. O kadar döndüm dolaştım, yan odadan geri çıktım ya. Kameranın bu kırıklığı yalnız. Ben ne kadar... Şu oyunu yapanların psikolojik olarak kesinlikle incelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Durur. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen orada? Selamlar.
Only one way out. Only one way.
Ben galiba bir şey yapacağım.
How do you know you're not a patient?
Belki de doğru diyor ha. Belki hani şeyim ben, kafa gitti benim. Belki de gazeteci olarak geldim zannediyorum buraya. Hani halüsinasyon görüyorum. Yavaştan gideceğiz. Bir kapı kırıyor. Selam.
Zincirli manyak gelmiş. Burası beni kurtarmaz hocam. İyi niyetli bir şekilde buraya girdim ama burası beni kurtarmaz. Burada bir şey var mıydı acaba? <clears throat> Ancak bir yer yok ki. Şuraya giriyor mu? Vallahi giriyor. Oto korkusu insana bak neler yaptırıyor. Görüyormuş ki. Aa, öldürmedi. Lan! Ben öldürecek diye bırakmıştım. Görmüyorum. Bakta kaldık. Of. O kadar razıyım ki ölmeye yani. O kadar geriliyorum ki artık oyunda. Direkt kendim patates çuvalı gibi bıraktım. Hop diye bıraktım kendimi. Buraya gelmemem gerekiyormuş mesela. Hangi kapıdan nereye çıkacağımı da bulamadım henüz.
Şuraya falan mı çıkacağız acaba? Kapalı ki orası. Selam. Selamlar. Girsene. Nereye gideceğim konusunda hiçbir fikrim yok şu an. Orası değildi, onu hatırlıyorum. Still close'da. Ben nereye gideceğim ya? Görmüyor musun sen beni şu an? Görüyor. Nereye gideceğimi göremedim. Ya çok saçma bir şey kaçırdım ya da bilmiyorum. Senden korkan senin gibi olsun ya. Havalandırma, havalandırma. Uhu. Sana doğru bir geleyim de sen beni bir korkut ya. Seni itip kakamıyoruz mu? Yazık lan. Çekil git pislik. Ana oyunun başındaki yere geri geldik.
You're in. Yes, I'm supposed to tell you. The key to the house of God is in the theater behind the light.
Tiyatroda, ışın arkasında, tiyatroda, ışın arkasında.
Theater behind the light. You have to see the movie, so that's where I left the card. Okay?
Dinlenme salonunda
Yes, coming! I'm coming!
lobi. Ya şimdi ol yukarı.
Nereye geldim ben ya? Burada bir şey var ama. Saklan maklan diyor. Yukarı çıkıyor muyuz? Saklanmak için sol fare yok. Ama pek burada saklanmalı bir şeyler ol... Ha burası. O kadar bilinçsiz gidiyorum ki şu an nereye gittim konusunda hiçbir fikrim yok. Hop. Güm. Asıl sanam. Manyağa bak. Oo. Hiç hoşlanmadığım. Adama kaş göz yaptık, yanına mı gidiyorsun? Orada biri...
Uh, exit interview recorded December twenty-seventh, nineteen eighty-five in Los Alamos, New Mexico. Clearance Sierra Alpha, subject Doctor Rudolf Wernicke, one four eight six six.
Ruf Wernicke.
The films are real.
Uh, there was no alteration to the footage at all, no trickery?
None.
In June of nineteen forty-three, you recorded three instances of spontaneous bleeding. Uh, half a dozen test subjects began to develop brain tumors.
Yes, the autopsies revealed that the tumors were pure lead.
It killed them? Can you explain why the results could not be reproduced in the United States?
I have my theories. My homeland in those years. It's impossible to understand the things we felt, what we believed. The overwhelming fear, ecstatic rage, and English words are insufficient. More than hope. A human mind in that environment is capable of extraordinary things.
You're saying the experiment needed...
A proximity to death, to overwhelming madness. Only a test subject who had witnessed enough horror was capable of activating the engine.
Do you believe your test subjects achieved something supernatural?
No.
Do you think that they contacted something supernatural?
Nothing is supernatural.
Then what was it? You said Project Walrider was a gateway. A gateway to what?
Cevap. Oğlum burada cevap çok güzel olurdu ya. Neyse arkadaşlar, burada bitirelim bu bölümü. Biraz kısa oldu farkındayım ama bundan bir sonraki bölüm final bölümü olacak ve final bölümünün daha uzun olmasını istiyorum. Şimdi devam edersem biraz dengesiz olacak. Zaten bölümde yeterince gerildiğimizi düşünüyorum. Kamerayı kaybettik. Yine şişman peşinde kovaladı. Yine bizi çıplak ikizler kovaladı. Mert korksun, Mert zıplasın yerinden ki o zaten yine manyağın biri çıktı bir anda, fışkırdı bir yerden. Nereden çıktığını da anlamadım. Pislik, iğrenç yaratın. Umarım izlerken eğlenmiş, beğenmiş ve benim gibi gerilmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Facebook sayfasını beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde, final bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.